Merkez bankaları nasıl kuruldu? Neden vergi alıyorlarsa para basıyorlar? Veya neden para basabiliyorlarsa üstüne vergi alıyorlar? Merkez bankaları neden aslında sanılanın aksine birer özel şirket? Hepsinin dahasının cevabını bulacaksın. Belki uykuların kaçacak. Belki eskisi kadar Pollyanna hissetmeyeceksin ama özgürlüğün bir bedeli var. Bu bedeli almaya hazırsan başlayalım. Merkez bankalarını ve gerçekleri anlamak için sebeplerim var. Eğer zengin ve özgür olmak istiyorsan gerçeği bilmelisin. Tek bir konuda uzman olmanın hiçbir önemi yok. Osmanlı'da birçok konuya hakim insanlara hezarfen denirdi. İngilizcesi polymath. Ünlü hezarfenlere baktığınız zaman aralarında Isaac Newton, Nikola Tesla, Da Vinci, İbn Haldun gibi gerçeğe yakın insanlar var. Fed'in kim olduğunu öğrenmelisin çünkü kurulma amaçlarını yerine getirmezler. İnsan yararına aykırı çalışırlar. Adaletsiz vergi sisteminin sorumlusudurlar. Savaşı teşvik ederler ve totalitarizmin en büyük silahıdır. Bu hikaye sınırsız paranın, bilinmeyenlerin ve gizli global gücün hikayesi. Fed yani Federal Reserve yani ABD Merkez Bankası ne demek? Önce ne olmadığını söylesek daha doğru olur. Fed federal değil, yani devletin değil. Reserve aslında rezervleri de yok. Daha da kötüsü banka bile değil. Hala buradan dönüş şansın var. Hala mavi hapı alabilirsin. Bu hikaye burada biter. Yatağından uyanırsın ve istediğin şeye inanmaya devam edebilirsin. Kırmızıyı alırsan tavşan deliğine, harikalar diyarına devam edeceksin. O zaman her şeyin başladığı yere gidelim. Bu bölümde ismi gelecekte Fed olacak ve birazdan kim olduklarını öğreneceğiniz kartelin ilk oluşum hikayesini, Jekyll Adası'ndaki gizli toplantıda tasarladıkları stratejiyi ve bu kartelin kendilerinin ABD hükümetinin resmi kurumu olduğuna kongre ve en önemlisi halkı nasıl ikna edeceklerini öğreneceksiniz. Size direkt bir isim vereceğim ve olaylar örgüsüne buradan başlayacağız. Bu ismi unutmayın. Aldrich, Nelson Aldrich. Kendisi Washington DC'nin en güçlü adamlarından biriydi. Çünkü Aldrich sadece bir senatör değildi. Büyük iş dünyasının siyasi sözcüsü olarak kabul ediliyordu. JP Morgan'ın ortağı olarak bankacılık, imalat ve kamu hizmetlerinde geniş varlıklara sahipti. Tek bağlantısı JP Morgan değildi. Damadı John D. Rockefeller Jr.'dı. 60 yıl sonra torunu Nelson Aldrich Rockefeller Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı olacaktı. 20 Kasım 1910. Aldrich, New Jersey'deki tren istasyonunda göründü. İstasyon neredeyse boştu.
Yılın ilk karları yağmaya başlamıştı. Aldrich istasyonun sonuna doğru kendine ait olan özel vagonuna doğru ilerliyordu. O zamanlar çok güçlü ve zengin insanların kendine ait vagonları olurdu. Zaten Aldrich'inki belliydi. Çünkü diğer tüm vagonların bir sırası tek tek numaraları varken son vagonun plakasında ufak harflerle Aldrich yazıyordu. Uzun kürk yakalı bir palto giymişti. İpek bir şapka takmış ve gümüş uçlu bastonuyla hızlı adımlarla platformun sonuna doğru ilerlerken onu özel sekreteri Shelton ve bir grup işçi arkalarında çeşitli sandıklar ve çantalar taşıyarak takip ediyordu. Senatör arabasına biner binmez benzer ekipman ve kıyafetlerle birkaç yolcu daha geldi. Son bir adam tren kalkmadan önceki son çağrıda girdi. Bir de tüfek kılıfı taşıyordu. Aldrich'i istasyonda gören yolcuların çoğu kolayca tanırken diğer yüzler tanıdık değildi. O zamanlar televizyon, telefon vesaire hak getire. Bu trene gelen yabancılara ayrı gelmeleri, asla buluşmamaları, muhabirlerden kaçınmaları ve istasyon içinde karşılaşırlarsa birbirlerini tanımıyorlarmış gibi davranmaları talimatı gelmişti. Trene girerken bile onları kimliklerini açıklamamaları ve sadece adlarını kullanmaları söylenmişti. Bu önlemler sayesinde istasyonda çalışanlar, hatta vagondaki hizmetliler bile bu konukları bilmiyordu. Zaman geldi çattı. Lokomotiften patlama duyuldu ve yolculuk başladı. Biliyorum o vagondaki gizemli kişileri merak ediyorsun. Gelin açıklayayım. İlk önce sonra vereceğim bilgiyle giriş yapayım. Bu açıklayacağımız adamlar dünya toplam servetinin tahmini olarak 1/4'ünü temsil eden 7 adam. Birinci adam senatör, Ulusal Para Komisyonu Başkanı, J.P. Morgan'ın iş ortağı, John D. Rockefeller Jr.'ın kayınpederi Nelson Aldrich. İkinci adam, Birleşik Devletler Hazinesi Yardımcı Sekreteri Abraham Piatt Andrew. Üçüncü adam, o dönemin en güçlü bankası olan New York Ulusal Şehir Bankası'nın başkanı William Rockefeller ve Uluslararası Yatırım Bankacılık Şirketi Kuhn Loeb and Company'nin temsilcisi Frank Vanderlip. Dördüncü adam, J.P. Morgan'ın şirketinin kıdemli ortağı Henry Davison. Beşinci adam, J.P. Morgan'ın New York 1. Ulusal Bankası'nın başkanı Charles Norton. Altıncı adam, J.P. Morgan'ın Bankers Trust Company'nin başı Benjamin Strong ve yedinci adam, Kuhn Loeb and Company ortağı, İngiltere ve Fransa'daki Rothschild Bankacılık Hanedanı'nın temsilcisi ve Almanya hem de Hollanda'daki Warburg Bankacılık Konsorsiyumu'nun başı Max Warburg'un kardeşi Paul Warburg. Bu dünya toplam servetinin tahmini olarak 1/4'ünü temsil eden 7 adam önce Atlanta'ya, ardından Savannah'ya ve sonunda Georgia'daki küçük Brunswick kasabasına vardılar. Toplam yaklaşık 1600 kilometrelik bir yolculuktu totalde. İlk bakışta Brunswick'in olası bir varış yeri olduğu düşünülemezdi. Çünkü Brunswick, Atlantik sahilinde bulunan başlıca bir balıkçı köyüydü. Pamuk ve kereste ticareti dönen ufak ama canlı bir limana sahipti. Sadece birkaç bin kişilik nüfusa sahipti. Ama o zamana kadar Güney Carolina'dan Florida'ya kadar olan sahil boyunca bulunan deniz adaları Çok varlıklı kişiler için kış tatil yeri olarak popüler hale gelmişti. Brunswick'in hemen açıklarında bulunan bir ada yakın zamanda JP Morgan ve birkaç ortağı tarafından satın alınmıştı. Ve buraya sonbahar kış aylarında ördek veya geyik avlamak ve tatil yapmak için geliyorlardı. Nihai varış yeri olan adanın ismini açıklıyorum. Adanın ismi Jekyll Adası. İşte her şeyin başladığı yer burası. Aldrich çok popüler bir adamdı. Aldrich'in kasabaya varışı kasabanın haftalık gazetesinin dikkatini çekti ve haber hızla yayıldı. Bu 7 adam istasyondan adaya çıkmak için iskeleye transfer edilmeyi beklerken gazeteden birkaç kişi yaklaşıp sorular sormaya başladı. Bay Aldrich, misafirleriniz kim? Neden buradalar? Herhangi bir özel durum var mı? Jekyll Adası yerel gazetenin sahiplerinden biri olan Bay Davison bunların sadece arkadaşları olduğunu ve ördek avlamak için basit bir eğlence amaçlı geldiklerini söyledi. Muhabirler patron tarafından ofislerine geri döndürüldüler. Adaya varışlarından sonra bile gizlilik devam etti. İlk isimleriyle ilgili kural 9 gün boyunca geçerli kaldı. Bu özel durum için dikkatlice seçilmiş personeller getirilmişti. Jekyll Adası'ndaki bu toplantının amacı ördek avlamak değildi. Basitçe ifade etmek gerekirse bu, dünyayı ele geçirecek bir bankacılık karteli yapısını ve işleyişini belirlemek olan planlı bir toplantıydı. Kartelin amacı tüm kartel üyeleri arasındaki rekabeti en aza indirgeyerek karları maksimize etmek, yeni rakiplerin sektöre girmesini zorlaştırmak ve kartel anlaşmasını uygulamak için hükümetin polis gücünden yararlanmaktı. Daha da spesifik olursak bu toplantının amacı Merkez Bankası'nı kurmaktı. Buna kartel dememizin sebebi basit. Kartelin amacı rekabeti etik olmayan şekilde güç kullanarak azaltmak ve böylece karlılığı arttırmaktır. Hedef tekel olmak ve herkesin kullandığı bir şeyde, yani paranın ta kendisinde tekel olmak. Çünkü insanların ekonomisini yönetirsen insanları yönetirsin. Burada dünyanın önde gelen bankacılık konsorsiyumlarının temsilcileri vardı. Morgan, Rockefeller, Rothschild, Warburg ve Kuhn Loeb genellikle rekabet halindeydiler ve aralarında güven eksikliği vardı doğal olarak. Ancak onları bir araya getiren tek bir arzu vardı. Ortak düşmanlarıyla savaşmak. Peki ortak düşmanları kimdi? Birincisini insanlar olarak düşünebilirsiniz. Asıl düşmanları kimdi? 1910'da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki banka sayısı olağanüstü bir hızla artıyordu. Aslında son 10 yılda 20 binden fazla, yani iki katından fazla artmıştı. Dahası çoğu güney ve batıda hızla yayılıyordu. Bu da New York bankalarının pazar payının sürekli bir düşüşe uğramasına neden oluyordu. 1880'lerde neredeyse tüm bankalar ulusal bankalardı. Yani federal hükümet tarafından tescillenmişlerdi. Genellikle büyük şehirlerde bulunuyorlardı ve kendi banknotları şeklinde kendi para birimlerine çıkarma hakkına sahiptiler. Ancak 1896 yılına gelindiğinde ulusal olmayan bankaların sayısı %61'e yükselmiş ve ülkenin toplam bankacılık mevduatının %54'ünü, yarısından fazlasını elinde bulunduruyorlardı.
1913'te Federal Rezerv Yasası yani Merkez Bankası kabul edilmeden önce sağda solda kurulmuş ulusal olmayan bankalar tüm bankaların %71'ini, tüm mevduatın %57'sini oluşturuyorlardı. Bu eğilim devam ederse dünya servetinin dörtte birini temsil eden 7 adam tehlikeye girecekti. Rekabette kaybetmelerinin en büyük sebebi serbest piyasa faiz oranlarının bir sonucuydu. Serbest piyasadan dolayı faiz oranları çok ama çok düşük seviyelerdeydi. Dediğim gibi çünkü rekabet vardı. Çünkü Merkez Bankası yoktu. Yani tekel yoktu. Yani standart faiz oranları yoktu. Bu yüzden dağılmış ufak bankalarla rekabet edemiyorlardı. Evet, o zaman da bankalar para basabiliyordu ama sınırı vardı. Sınır da nihayetinde ellerinde bulunan altın arzı tarafından belirlenirdi. Sonuç olarak 1900 ile 1910 arasında Amerikan kurumsal büyümesinin %70'i borçla değil mevcut ekonomideki parayla olmuştu. Endüstri bankalara karşı giderek daha bağımsız hale geliyordu. Ulusal borç hızla azalıyordu. Burada durdurulması gereken başka bir eğilim daha vardı. Bankacıların istediği ve birçok iş adamının da istediği serbest piyasaya müdahale etmek ve faiz oranlarının dengesini aşağı doğru eğmek, borcu birikimden daha fazla desteklemekti. Bunun için para arzının basitçe altından ayrılması ve daha bol veya onların ifadesiyle para arzının daha elastik hale getirilmesi gerekiyordu. Diğer korkuları ise bank run olarak bilinen, Türkçe'ye banka yığılması olarak çevrilen olaydır. Çünkü bankalar insanların bakiyelerinin elbette günümüzde değişir ama sadece %10'unu tutmalarıyla bilinirler. Bankalara parasını yatıran herkes parasının tamamını çekerse kimse parasını alamaz. Bu bahsettiğimiz 7 adam ve temsil ettiği aileler, şirketler sahip oldukları miktara oranla aşırı borç vererek bu kadar büyüdüler. Bunun sonsuza kadar gitmeyeceğini biliyorlardı. Her yerde farklı faiz oranları verilirse bankalar çöktüğünde çöken banka suçlu olur. Suçun kimde olduğu bellidir. Çünkü doğru iş yapmamıştır. Belki çok kolay borç vermişlerdir açgözlülükle. Belki rezervleri konusunda yalan söylemiştir. Bu yüzden dediğim gibi faiz oranlarında serbest piyasa olursa çöküşlerde her banka bacağından asılır. Yani kimin suçlu olduğu belli olur. Fakat tek bir kurum olursa, o da aslında değil ama geleceğiz, devlet kurumu olursa insanlar suçu ekonomi, ekonomi politikaları, siyasetçiler gibi etkenlerde bulurlar. Çünkü bankalar arasında bir fark yok. Farklı davranmaktan dolayı suçlanamazlar. O zaman öyle bir sistem kurmalılardı ki bağımsız kurulan ufak bankaların önü kesilsin ki ülkenin finansal kaynakları bu kartelde kalsın. Özel sermaye oluşumu tersine dönsün. Yani yatırımcılar kendi sermayelerini kullanarak işletmesini büyütmesinler. Kredi kullansınlar. Krediye olan ihtiyaç artırılsın. Ortak bir havuz olsun. Herkesin rezervi burada toplansın. Mevduat kredi oranı standardı olsun. Bu sefer de battılar mı sırayla batacaklar. Çünkü belli bir standart oluyor ve birbirine bağlılar. Bu da tüm sistem çöker demek. O zaman da bu sistemin öyle bir özelliği olmalı ki banka sahiplerinin zararı insanlara, yani vergisini ödeyen vatandaşa yansıtılsın. Ve en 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 önemlisi, Bu sistemi kongreye ve halka nasıl halkın yararına diye yedireceksin?